Selam gençler.
Normal mi?
Bugün efsane bir oyuna karşınızdayım. Yanımda Furkan ve Bekir var. Bekir yok ama.
<chuckles>
Abi güzel bir şey söyleyebiliyor muyum?
Şöyle.
Sanırsam üçümüz ayrı ayrıyız.
Yo.
Biz Furkan'la yan yanayız.
Beni dünyanın diğer ucuna attı galiba ama.
Olabilir.
Biz de maden içinde sıkıştık kaldık.
Nasıl bir yerdesiniz abi? Nasıl yani?
Bildiğin maden içindeyiz ve çıkışı yok buranın.
Bir hepimiz reset çekelim bence.
Ne yapıyoruz? Karakteri sıfırla mı?
Aynen.
Evet.
Oyundaki amacı Furkan Bekir kardeşimiz anlatsın.
Ha.
Hepimiz ölüyüz, doğmadık. Heh.
Yok doğuyor abi.
Tamam.
Biraz bekletiyor.
Tamam.
Şimdi abi bize sabah verilen bir süre var. Bu süre içinde kendimizi geliştirip gece zombilere karşı savunmamız gerekiyor.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Onu yaparken yapalım o da anlatsın.
Altta bir base koyma şeyi var abi. İstediğimiz bir yere onu koymamız lazım.
Altta benim bir şeyim yok ki.
Ha onu ben mi koyabiliyorum o zaman?
Bende de yok.
Tamam bir yere bizim bir tane ana kamp gibi bir şey atmamız gerekiyor abi. Onu koruyacağız. Nereye atalım?
Buraya. Dağın üstü iyidir bence. Böyle.
Bence de.
Zombiler tek bir taraftan geliyor. O işaretleniyor bunu koyduktan sonra.
Tamam, fark etmez. Şu benim bulduğum yerde güzel bence.
Tamam abi oradan çekilirsen.
Hem geniş.
Şöyle bunu attım. Şimdi bize eşyalar geldi.
Evet.
Evet.
Çekiç. Bir şey yok.
Çekiçle eşyaları tamir ediyoruz. Üçüncüde işte build falan var. Build'i siz görebiliyor musunuz ama?
Üçüncü görebiliyoruz.
Vardır herhalde. Tamam. Bizim şimdi gidip taş falan kırıp para toplamamız gerekiyor. Ya da ağaçları falan keserek.
Tamam, bravo.
Şuradaki yerdeki taşları kırınca direkt çıkıyor.
Nerede? Ha, direkt.
Bildiğin yerden taş toplayınca.
Para çıkıyor. O para ne?
İşte parayla geliştirme yapıyoruz.
He. Çok saçma bir soru soracağım. Evin etrafını böyle full kazsak ne olur?
Ne?
Evin etrafını böyle full kazsak içine düşerler.
Abi bence öyle bir şey olmaz.
<chuckles>
Toprak kazılmıyor olması lazım.
Bu arada oyunun linkini arkadaşlar aşağıya bırakacağım. Çünkü Pets'in Mets'in hemen bilinen oyunlar ama bu oyunun ismini ben <laughs> bakmadan girdim. O yüzden oyunun linkini aşağıda görebilirsiniz. Oradan da katılabilirsiniz. Şimdi kampına katılmak için bir hayatta kalan işe al.
Abi şu an yukarıda sizde 5'te kaç yazıyor?
1.
Bir.
Ha tamam. Onlarda sıkıntı yok. Ama para ortak değil gibi. Neyse o sıkıntı olmaz o kadar.
İşçi mi alayım, avcı mı alayım? İşçi alıyorum.
Abi o şey oradan geliştirme yapıyorsun, açıyorsun.
Araştırma yap dedim. Açmış mı oldum? Aynen.
Neyi açtın ama?
İşçilere 180 lira verdim. Yükseltiyor. Aynen.
Şey. Hmm,
Şu anki sen aldığın işçiyi yükseltiyor anladım kadarıyla ben.
şu an açıldı mı ki? Açıldı.
Hı hı. Şimdi bu işçi ne yapacak?
Abi o şey ya. Oradan aldın. Şu an silahlı bir tane güvenlik koyabiliyoruz biz. Gece savunmak için bize yardımcı olacak.
Hı hı.
Bir de build falan yapabiliyoruz. 3'e bastığınızda bir tane build şeyi var. Ama
Evet.
Burada bloklar falan çıkıyor, evet.
yok. Ha. Bence bu işlerden birini mesela oduncu yapabiliyoruz. Ya da madenci falan yapabiliyoruz. Onlar bize para topluyor.
Ya.
Onu nereye koyalım? Burada taş nerede çok?
Bu arada gece oluyor. Silah var mı oyunda?
Evet var.
Evet.
Abi zombilerin geleceği şu taraf o.
5.
Bak yerleri işaretli kuru kafa var.
Ne taraf? He, oradan gelecekler. Silah mı var? Oğlum kılıç var sadece bende.
O zaman şöyle kule gibi onu alıyoruz abi. Şuraya mesela adamı koyabiliriz. Şu adam buradan vurur.
Ateş mi edecek şimdi?
Aha. Abi buna zıplayıp E basarsan geliştirebiliyorsun.
Evet. 150 liram yok ama.
Ve range'ini de görebiliyorsun. Ne kadar alan gördüğünü.
Para kasayım o zaman. Geliyorlar mı?
Yok. Yukarıda yazıyor. Abi silahı da bu masadan alıyorsun.
24 saniye.
Burada weapon kısmı var.
17 saniyede ne katarsan.
Heal gun geldi lan. Bu ne? Can silahı.
Rastgele mi alıyor?
Yok, ben can silahı aldım. Ne olduğunu bilmiyordum ben de onu da. Bir alayım dedim.
Hı, oğlum heal gun işte, can silahı.
Can silahı.
<laughs>
Şimdi gelecekler işte.
Oğlum ışığı nasıl açtın lan?
Bilmiyorum ki abi. Silahın özelliği büyük ihtimal.
Oyunda ışık mı var?
Ha, silahın var senin.
Abi geliyorlar ama.
Arkadaşlar benim silah yok, koruyun işte.
Aa,
Abi bıçak var.
bu arada taşlara sağdan bakınca şey gözükebiliyor.
Heh.
Mağaralar gözüküyor. Aşağıda mesela bir tane adam var.
Allah!
Nasıl lan?
Dur SS atayım mı Bekir?
At bakayım, merak ettim.
Dur. Direkt full ekran atayım.
Bizim adam oradan sıkamıyor galiba. Görmedi.
Abi görmüyoruz oğlum. Aa, neredeyiz?
Attım Bekir bak.
Dur bakalım.
Buradan weapon kısmı var. Silahlar. 200 liraya tabanca. 200 lira bile yok.
Hmm.
Bakırım.
Bu adam daha yukarı koymamız lazımdı galiba.
Bekir. Mermi sınırsız mı?
Mermi sınırsız olması lazım.
Ne?
Buna göre mi sıkacağım?
Şu diğer adama bir iş vereceğiz de onun iş şeyini nereye koyacağız?
Yan nerede görünüyor kardeş?
Sağ üstte abi normal olarak.
Heh, tamam. Bizim adam görüyor.
Hı hı. Abi dördüncü günde falan şeyler geliyor. Kataputlular geliyor. Kataputla zombi atıyorlar.
O ne lan?
Şey var ya kale fethetmek için kullanılan taş atan şeyler.
He.
İşte adamlar onunla zombi falan fırlatıyor böyle. Taramalı zombiler geliyor.
Mancınık ya.
Aynen.
Ben bir tabanca alayım. 100 liram biriktirdim.
Ha.
Ve ödülünü seç diyor.
Ödül diyor. Şöyle yapalım. Herkesin ödülü farklı muhtemelen. Ya 150 para veya abi shift'e bas ya da silah bırak.
Lan bende mouse yok. He. Param hayatta kalan mı?
Hepimiz hayatta kalan seçersek olmaz. Ben para seçeyim. Kadir abi sen istersen para seç ya da hayatta kalan seç de.
Tabii ki para da seçtim. Bir akıllı temiz.
Yok, ben şey yapacağım şimdi. Ağaç yetiştirmeyi açacağım. Sonra bir tane oduncu yapacağım. Heh, aşağıya abi buff gibi bir şey geldi. Bir tane bayrak var.
Evet.
Zor durumda kaldığımızda onunla bir tane adam çağırabiliyoruz. Geliyor bize şey yapıyor, yardım ediyor.
Oğlum benim yanımda bir tane adam spawnlandı lan.
<laughs> Onu ben ettim abi.
Ne işe yarıyor?
Ya işte Furkan denedi onu. Abi o normalde gece çağırdığında zombilere dalıyor.
Bu oduncu oğlum. Elinde balta var.
Abi baltayla dalıyor.
Bir akıllı bir biz zannediyordum. O arkadaş da akıllıymış.
Abi mesela Furkan baltalıyı çağırmış. Ben de diyorum şeye hayatta kalan geldi sandım. Aha bir hayatta kalan daha geldi. Bunu da alalım.
Kazmayı güçlendirme falan var mı?
Var onu da buradaki masadan yapıyorum. 200 paraya mesela kırmızını geliştirebiliyor musun?
Hı, geliyorum bir dakika.
Abi paraların çoğu yerde kalmış ama.
Almayın. Almayın. Tamam.
Ben ağaç yapıyorum buraya.
Tamam.
Nereden yapıyorduk?
Ne?
Nereden yapıyorduk?
Oraya bas. Orada aşağıda bir tane kazma var bak 200'e.
Ha tamam.
Bence kazma hızı o kadar işe yaramıyor ama.
Yaptığını söylüyor şimdi.
Evet. Hep beraber kullanıyoruz.
Adam parayı harcatıyorsun, harcatıyorsun.
Orada bir işe yaramadı değil mi?
Ya gece zombilerden çok para geliyor.
Ne? Geliyor mu? Ben onu soracağım.
Ha geliyor.
Bekir bir diyor ki şimdi nasıl yaramıyor ya?
Furkan 3. 4. geceden sonra bir işe yaramıyor adam.
Oyunun peki ana lobisinde ekstra bir şeyler alabiliyor musun?
Hayır abi. Ama şey alabiliyorum. Sağda bir tane market var.
Hı hı.
Her gece hayatta kaldığında oradan şeyler geliyor. İşte kafa geliyor, bir kuru kafa.
Hı hı.
Oradan bir şeyler satın alabiliyorsun.
Neler mesela bir şeyler.
İşte bomba var. Sniper var. Revolver falan var.
Zaten görürsün ya.
Aynen. Bir de dekoratif şeyler falan var. Ben yanlış tarafa gidiyormuşum pasaya gideyim derken de.
Discord'dan acaba bakıyorum Bekir.
Baktım o şey. O sağdaki marketi açıyorsun ya. Oradaki adam var ya o işte.
Abi ben niye mouse'umu sağa doğru hareket etmiyorum? Neye bakmam lazım?
Abi ayarlardan shift lock kapatman lazım.
Hep kilidin anahtarını kapalı yaparsa. Kapalı zaten aç kapatayım.
Ha onu kapalı tut o zaman. Elinde silah varken falan sağa götüremezsin ama.
Elimdeki zaten çekiç varken de olmuyor. Elimdeki yokken de ha elimdeki olmaması gerekiyor. Araç alabiliyorum.
Evet abi elinde bir şey var.
O mouse'u alabiliyorum. Bir de şey görünüyor orada. Ne lan o?
Ne?
Gölgelik yani. Eşya kendini sonsuza dek açıyor ancak yine de satın alma bir sonraki inşa etmeni gerektiriyor. Fazla bir şey yok cevap.
Hı? Yani evet o kadar fazla bir şey yok.
Benim parayla ne yapacağım abi? Araştırma yapalım ya.
Abi aynen.
Araştırmalar herkes aynı mı?
Bizim silahlı da geliştirebilirim.
Bir şey değil mi? Mesela.
Adamı da geliştirebiliyorsun ya.
Avcılar mı geliştireyim?
Aha, gelip şuradan şu adamı geliştirebilirsin mesela. Yok yok abi.
Hey.
Şey koyduğumuz adam var ya onun.
Ha, doğru. Bu arada bir şey değil mi? 400 liraya yükselttiğimizde daha iyi oluyor mu?
Ney?
Bu kırmayı. Ben onu yükselttim.
Kırmayı mı?
Ben Furkan 200 yükseltti ya ben 400 yükselttim. Daha sonuçta kaç 150 lira var.
700 abi diğer kırma. Abi o şey o madenciler için.
Ben diyorum bu. Ben dediğim değil mi?
Al diyor. Herkes diyor.
Yok ben yazıyor.
Sen 400'ü mü geliştirdin abi?
Evet.
Increase all mine. Bütün kazı şu gelirini arttıracak diyor. Onu arttırıyor mu bilmiyorum. Benim bildiğim sadece çalışan madenciler arttırıyor ama.
Okay. Buraya gerek yok şu anlık. La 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 la.
Şu an adama gerek yok biz tutarız. <laughs> Sonrasında ihtiyacımız olacak ama.
Oğlum birinci şahıs görünüm yok mu ya?
Abi yok galiba.
Burada arka kaldı arkadaş. Öldürmek için. Bu gece herkes şey alıyor. Hayatta kalan seçiyor.
Abi limitimiz yok ki.
Ha o limit artırıyor sandım ben.
5 yok.
Limit artırmıyor mu?
Onu arttırmak için yatak atmamız gerekiyor.
Ha.
İki tane yatak atabiliyorum ben. Şu kenara atayım üstüne sonra bunu şeyler kaplarız.
Oğlum para gelmiyor ki bunlar öldürünce.
Geliyor abi ya. Sadece şu an gaz geliyor.
Ya be. Gıdıklıyor bizim parayı.
Tamam üçümüz de survival seçebiliriz ama bence seçmeyelim. Zaten sabah iki tane mi ne geliyor bize.
Ben bir şey seçemiyorum ki. Müziği açmış oldum. O ne lan?
Ya her gün iki survivor ne geliyor o yüzden almamıza gerek yok bence.
Ben bütün paramı temel yükseltmeye harcadım artık.
Tamam. Ben inşaat harcıyorum zaten. Sniper shotgun'cı.
1200 biriktirip minigun alacağım ben. Evet yani.
Furkan taret alacaksın da onu koymak da para.
Ha.
Nasıl lan?
Evet abi o adamları alınca direkt kullanamıyorsun. Para ödüyorsun onları almak için.
Ne seçiyoruz?
Parayı seçin abi. Sabah zaten adam geliyor.
Heh. 99 olsa bunlar veriyorum diyor. Tamam.
Şu tepeye bir yere ben bir sniper koyayım ya.
Ben paralar aşağı gidiyor. Ben paralar almazsan sevinirim arkadaşlar.
Ha bizde şu an silahçı olarak koyabilecek adam yok.
Lan gelin buraya.
Kim basıyı geliştirdi?
Dışındaki odunlar mı diyorsun?
<laughs> Ha sağlam.
Evet, ne oldu?
Ben geliştirecektim de bulamadım.
Valla bir yere basıyordum baktım öyle oldu. <laughs> İlginç olmadı yani.
Ya 170 para bir şeydi abi ya.
Evet fazla bir şey değil. 170 bir şey.
Oğlum ileride trade diye bir şey yazıyor lan.
Bu gece galiba zırhlar gelmeye başladı.
Trader diye bir şey yazıyor değil mi oraya?
Yok abi o şey sağdaki market açıyor zaten.
O da buradan koymuşlar.
Yo o kendi geliyor buraya. Geliyor bir gece misafir falan oluyor hatta.
Nasıl?
Geliyor bizim burada falan kalıyor. Sonra gidiyor geri.
Bizim adam alıyor desem.
Valla. Beleşe koruma yapıyor. Korunuyor.
Peki.
Hı?
Madenler daha çok mu para veriyor?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun? Hiç hesaplamadım.
Mağaraya mı girdin lan?
Evet abi.
Nereden girdin?
Maden mi var o oyunda? O kadar mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben mağara attım ya.
Aha.
Mağara mı attın?
Biz orada.
Yok fotoğraf atmışlar.
Daha ben buradan nasıl yukarı çıkacağım?
Bir tane daha hayatta kalan aldım. Şimdi sniper koyabilirim.
Ha geliyorum.
Nereden geldin? Nereden geldin?
Ha.
Mesela sniper bayağı büyük bir alanı görüyor.
Neredesin Kadir abi?
Bizim
Ha. Buradayım ben de karşıdayım. Beyzim.
Geliyorum sen. Geliyorum.
Bu kadar odun yetiyor mu acaba?
Nerede?
Yetmiyor.
Burayı sen mi kazdın?
Evet abi.
İstiyor musun oğlum bu ne? Oha!
Bir saniye merak ettim.
İşsiz.
Burada bir delik gördüm ben. Ya bu ne?
Burayı tamamen aşağı iniyor direktör.
Oğlum bu ne? Ne yaptın?
Bak kardeşim işsiz yani. Tam sıra.
Nasıl patladı be?
Bizim base'e zombi girerse ne olur?
Abi bizim basaya vurmaya başlıyorlar. Kırılırsa kaybediyorsun.
Kırılmazsa.
Kırılmazsa o gece atlatmış oluyoruz işte.
Biz buraya bir kesim. Bunların öncesinde kesim ama biraz hızlandıralım veyahut da kesim bilmiyorum bir şeyler yapalım.
Hı hı. Daha gidebildik.
Fantastik. Oğlum ok mu atıyorlar bana anlamadım.
Abi silahları var.
Lan. Helal verin bana.
Silahlarını indiriyorum. Tamam.
Ha şükür.
Hatta alamadık. Aynen.
Abi basaya vurmuşlar.
Hemen tam edelim.
Çek işte. Tak tak. Oo buraya bayağı hasar atmışlar. Şurayı bir tuğlayla kapatalım.
O tarafta bir yapmak lazım ya. Bakalım. Oğlum orta alıyorum ben ya.
Abi al da aralarına bir blok boşluk bırak ya bir yer.
Bakalım.
Peki. Mortarların hangisine şahit veririz? En üstüne mi en altına mı?
Mortarın en altına basılmıyor.
Oğlum daha, şey diyorum daha fazla vatandaş diyor. Vatandaş girmesi lazım.
Gelecek abi. Aldık ya.
Aa.
Orta
Aa. Mortarlar baksanıyor. Bir tane mi? Bir tane veriliyor mortarlar.
Evet.
O zaman bizim açamamız normalmiş.
Nasıl?
Geçen daha yeni açamadık dedik ya abi.
Hı.
Onlar normalmiş değil mi? Ha, şimdi
Bilemedim işte bilmiyorum ben.
Evet abi sadece üstte bir level.
madene giriyorum ben.
Furkan.
Hayır 9000 lira var mesela bir şey yapamıyorum ben şu an.
Abi inşa yap. Duvar falan çek. Sur çek. Tuzakları doldur.
Ha, güzel güzel.
Şu an adam koyabilecek kapasitemiz var mı? Var.
Ha, madeni de buldum şükür.
Bu ne işe yarıyor?
Yok.
Uy, güzel de madenler varmış.
Ne abi?
Ya masada oturan bir komutan var gibi ya.
Şey o direkt bütün gelen o hayatta kalanları işe alıyor.
Oğlum bu da ölmüyor. Öldü mü kardeşler?
Abi bir tane boss gibi bir şey var burada taş atıyor. Basenin canına dikkat edin.
Burada da ölmüyor. Öldü sonunda.
Kafama taş falan atıyorlar.
Lan yatak yanıyor.
Bunlar yakabiliyor muymuş?
Ben neredeyim ya?
Abi basayı yiyorlar bir tık.
Ulan değil mi?
Ha, girdiğim yeri buldum da çıktığım yeri bulacağım şimdi.
Ha şey diyor lan geldim geldim nerede?
Yok yok tamam. Şeyler patlıyor ama iyiyiz. Mortarlar ölüye bomba atmaya devam ediyor.
Çıkış nerede şimdi?
Ne kaldı? Kuledekiler boss dövüyor galiba benim yaptığım kuledekiler.
Orada bir şey mi var?
Ha,
Boss gibi bir şey var galiba abi orada onu dövüyorlar.
Buldun mu buradan çıkacak.
evet abi. Buyur buyur.
Aha boss dövüyorlarmış.
Heh, öldü.
Adamlar dönmüş zaten.
Ne kaldı? Bunların kulesine de biraz vurmuşlar. Neyse.
Şey yok gibi değil mi? Kendiye bakıyorum.
Şu arka taraflarda kaçan silahlar vardı.
Kendi olsa zaten motor basmaya devam eder.
Şurada senin mağaraya falan düşmüş olabilir mi?
Bilmem.
Aha. Mağarada bir şey öldü.
Hayatta kalan
Vallahi ben de öyle yaptım. Daha çok mortar.
Ben çıkayım düzelteyim.
Şu an kaç ekstra nüfus var? 0. Abi 3 tane falan bize hayatta kalan gelecek şimdi. 2 tane daha mortar koyalım. Daha fazla koymayalım.
Tamam. Niye?
Ya şu an koymayalım. İnşaatçı lazım olur.
Tamam.
Oluyor. Mortarları şöyle koydum. Oo, çok iç içe oldu. Heh. Tamam. Bir tane inşaatçı lazım bize. O da para getiriyor abi onlar da.
Şimdi odunlarla ne yapıyor kanka şimdi?
Artık o kadar ihtiyacımız yok gibi aslında.
Hı hı. Evet, gelsin yapma.
Yok ya 5 tane var. Birini şey yapacağım. Builder yapayım. Heh. Tamam.
Ben motor aldım da. Param bitince bunları atlattım.
Basayım ben istersen.
Patlattırayım abi. Ha, tamam.
Tamam.
Halletti. Bu sniper'lar. Okey, sıkıntı yok.
10.000 var zaten benim de.
Gençler bu oyun böyle oynanmıyor büyük ihtimalle. <laughs> Gördüğünüz gibi. Her tarafa tuzak yerleştiriyoruz. Burada bir yakıcımız var. Sonra burada mortarlarımız, silah, sniper'cılarımız falan var. Ve günler geçiyor. Eğlenceli. Tek sorun ileride ne yapacağız? Bunu da göreceğiz.
Mülteciler geliyor abi.
Şimdi burada duraklatalım. Ve o ışıklar çok güzel işe yarıyor ha.
Allah Allah Allah.
Benim koyduğum ışıklara bakın.
Bence de abi biz ışıklandıralım etrafı. Zombileri görürüz.
<laughs>
Hadi benim aslanlarım. Ben katapultlar mı katapultlar mı onları indiriyor.
Evet abi, ilk onları indirelim. Önde bir tane spamlandı. Yakıcı yak.
İndirdim öndekini.
Bizim bu alevcinin kapısı niye açık?
Hacı bizim evde dev giriyor.
Bir şey attılar. Nerede de? İndireyim.
Solda. Makine tüfeklerin oraya geliyor. Öldü tamam.
Şu arkadaki katapulta tarıyorum.
Şimdi bizim kulenin arkasındakileri tarıyor. Sen belki oradan göremiyorsun da.
O en arkadaki tutturamıyor zaten buraya. Burada tarabosa.
Bu aşağıda birileri var, canı az. Bakayım amına koyayım.
Zombidir abi.
Allah Allah.
Abi ışıklara vurmuşlar. Işıkların canı az.
<laughs>
Furkan yine mi senin mağarada adam?
Kapatmadın oğlum orayı.
Onun kaç tane mağarası var ama?
Bir ama mağaranın içinde mağaralar var.
Oraya nereden girdi işte o da var.
<laughs>
Mortarlarımı ayarlıyordum oğlum. Ya 3, 6 tane mortarım var benim burada.
Abi tamirci kalmamış ama olsun.
Canın sağ olsun lan. <laughs>
Katapult.
Taş atıyorlar.
Şeytan taşlıyorlar.
İndirin aslanlarım benim be.
Şeytan mıyız oğlum biz?
<laughs>
İndirin aslanlarım benim be. Oyun böyle oynanır abi hadi. Arkadaşlar şu arkadakini gördünüz mü?
Katapultları indiriyorum ben.
Evet abi.
Bir de inmiyor gibi o.
Boss açtım aslanlarım benim.
Ha, indi. Aslanlar be aslanlar sıkın. Hayatta kalanlar geliyor inşallah ölmezler.
Furkan başlatmamış olsaydı ölmezlerdi belki.
<laughs>
Aha zombi düştü o hayatta kalanın kafasına, tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Lan benim bu kuleye nasıl vurdunuz amına koyayım ya?
Şurada bir tane var ağacın altında, o da yattı galiba. Bizimkiler orada birini dövüyor ama. O-
O
Furkan'a taş attılar.
ha orada boss varmış lan.
Dedim ya Furkan'a taş attılar diye.
Neyse canı bayağı fazla iniyor. Hızlı.
Tabancayla sıkıyorum oraya. <laughs>
Abi daha mı şeyli gidiyor? <laughs> Düzgün gidiyor.
Yardım etmek istemiyor durum. <laughs>
Hmm.
Şimdi de hazırız diye. Ben başlattım ama ben hazır gibi hissetmiyorum.
Ben.
Ben de hazırım.
Abi arkada morlular var ama. Patlıyor galiba onlar.
Ben sniper kullanıyorum ben. Kafam rahat. Tek tek. Kasma kendini.
Üstü mor olanlar patlıyor ha. Dikkat edin. Katapult.
Kataputlar diyecek abi.
Yok tam yakın, çok yakın geldi de.
Zırhlı yine geliyor ya.
Peki, hiç saldırmıyorum bir kere ya. <laughs>
Furkan helal olsun.
Niye?
Benim yaptığım kulübedeki adamların altını kırmışsın. Adamlar bir işe yaramıyor.
Hangisi?
Hangisi olabilir?
Lan niye altı kırık olunca iş yapmıyor mu?
Ha.
Abi adamlar yerin altına düşmüş.
He. Yok abi.
<laughs>
Nasıl iş yapsın ki garibim?
Peki benim karakterim baksana.
Evin içine attı, evin içine attı, evin içine attı.
Ee,
Mortarlar halleder.
o ya. Ee,
Adamları yerin dibine çökertmiş.
Biraz daha zorlanalım gençler. Yine devam ederiz.
o banyo önde.
Fire in the hole. Lan. Kuleye çıkamıyorum.
Abi taş atıyorlar kafama. Ah önümü görmüyorum ki.
Oo, oo. Builder kafasına taşıyor ama hala tamir ediyor.
Adam adam.
Vatan sevgisi.
<laughs>
Şu arkada bir katapult var. Şunu bir indirelim. İnmiyor bu.
İniyor iniyor, indirdim.
İndi mi o?
Arkada boss var bir tane. Ha öldü.
Orada öldü.
Gene arkasında bir tane daha var.
Dombiller geliyor.
<laughs> He, aklıma espri geldi.
Sen böyle sorunca düzgün bir şey olmadığını düşünüyorum, biliyor musun?
Evet, o yüzden ne diye sormadım ben.
İyi mi abi böyle?
Benim kule ikinci kule. O kuleyi zaten diktiğinizi görmüştüm. Mortarlar var. Başka?
O kadar.
D19 aslında. Daha D27'de varamadınız öyle mi?
Ben AFK'yim diye beni bekliyordu galiba.
Başlatmadım.
Ha.
Yoksa direkt basarım abi yani şöyle.
<laughs>
<laughs>
Gençler ben AFK kaldığım için oyundan çıkmak zorunda kaldım. Daha doğrusu oyundan attım. Tekrar bağlanamıyorum. Şu an base bu zaten. 19. günde kalmışlar. Eğer sevilirse bunu daha farklı şekillerde kondisyon yaparız. Videonun da sonuna gelen diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.